Osmanlı İmparatorluğu'nda vezirlerden Hüseyin Paşa'nın tuhaf bir planı vardı. Gizli altın madeni keşfeden Hüseyin Paşa, altınları saray altındaki gizli odalara nakletme amacı güdüyordu. Altınları taşımak için Barış Sandığı adını verdiği bir sandık hazırladı. Bir toplantı sırasında altınları Osmanlı hazinesine bağışlamak ve barışı sağlamak bahanesiyle sandığı padişahın önüne bıraktı. Ancak sandığın içindeki altınlar aslında devlet hazinesine gitmedi. Hüseyin Paşa'nın gizli planı, altınları sarayın altındaki gizli geçitlerden birine nakletmek ve kendi güç merkezini oluşturmaktı. Bu entrika saray içinde ve dışında büyük bir karmaşaya neden oldu. Padişah altın bağışını kabul ederken Hüseyin Paşa'nın gerçek niyetinden habersizdi. Hüseyin Paşa'nın altın dolu sandık entrikası ortaya çıktıktan sonra sarayda büyük bir kaos başladı. Hüseyin Paşa kaçmaya çalışsa da yakalandı ve hainlik suçlamasıyla cezalandırıldı. Altın dolu sandık devlet hazinesine geri döndü ancak bu olay Osmanlı İmparatorluğu'nda yaşanan entrikaların yankıları olarak kaldı.